Evet, Tunceli'den günaydın herkese arkadaşlar. Böyle Hozat'tayız. Mükemmel bir cemevimiz var. Bayıldım cemevine. Şimdi sizi içeriye gezdireceğim. Vallahi 150 kapasiteli şeyi var yani, herkes burada kaldı. Vallahi. Şöyle içeriye gezdireceğim Hozat Cemevi'ni. Seyf Ali Zülfikar. Bismillahirrahmanirrahim. Herkes bir şekilde inancını yaşıyor. Herkesin Allah'ı bir. İster Alevi olsun, ister Sünni olsun, ister Kürt, ister Türk demiş. Herkes kime ne, nasıl inanacağını biliyor. Gösteriş yapmaya gerek yok. Herkes ibadetini gizli yapar. İbadetin gizli olanı makbuldür zaten. Bismillahirrahmanirrahim. El sallayın. Bir de bizim burada küçük Ali'miz var. Burası Hozat Cemevi. Ne kadar güzel yapmışlar. Vallahi burada 150 kişi rahatlıkla uyuyabilir, kalabilir yani. Allah Allah. Şöyle cam. Alicik. Merhaba. Hozat. Akşam festival vardı. Hozat Festivali güzel. Yok canım, gelmedi. Onu bekliyoruz. Evet, evet. Hozat Üniversitesi. Burada bizim bekleme alanımız. Allah. Bir Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Böyle döşekler yapılmış en az 100 tane. Vallahi çok güzel. Üstünde yatıyorsun. Bir de pike. Çok rahat.
Hozat, Hozat. Hozat'ımız böyle işte. Tunceli, Ovacık, Hozat ilçesi. Ovacık değil artık, Hozat ilçesi burası. Bayağı büyük bir ilçe. Askeriyesi var, üniversitesi var, hastanesi var. Çok vallahi mükemmel bir ilçe olmuş. Bayağı genişlemiş, gelişmiş bir ilçe. Şimdilik hoşça kalın. Dostça kalın. Burada dediğimiz şarkı, yani türküler, deyişler söylendiği mekan. Çocuklar kapmış. Geleceğin dedesi Ali. Evet. <laughs> Hoşça kalın, dostça kalın. Bağış kutusu. Zaten bağışında gizli olanı makbuldür demiş. Her şeyin gizlisi makbul. Hoşça kalın, dostça kalın.